Şöyle bakabilirsiniz. Bir sürü yerden bir sürü şey almışım. Merkür falan filan yazıyor burada da. Bunları ciddi ciddi gösteriyorum yani. Yapacak bir şey yok çünkü gerçekten. Küçük hayvan kliniği falan. Bakın. Bu da Merkür. Merkür yazısı görünmüyordu. Merkür görmüşsünüzdür. Ha, burada da aynısı var. Yani bütün belgeler, her şey bende. Ha bir de şöyle bir şey var. Chucky, çok teşekkür ederim. Cemre'nin Lollipop'u, çok teşekkür ederim aşkım. Oo, bir ut geldi. Teşekkür ederim. Sonra, kanka buldun mu asitonu?
Bulamadım o çekmecelerde. Nerede olabilir?
Makyajların olduğu yerde olabilir mi? Jackie çok teşekkür ederim.
Nerede?
Hediyeler devam ediyorsun. Sürekli. Teşekkür ederim. Sonra tamam, bunları gördüğünüze göre artık. Ceren Angel. Teşekkür ederim aşkım. Fan sayfalarımı yemek istiyorum. Instagram hesabım inşallah bu hafta içi açılacak gerçekten. Destek olursanız o konularda da zaten çok sevineceğim. Bunların hepsini gördüğünüze göre artık bir sorun, bir şey yok diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Ay bir tane hediye geldi ama göremedim ya, kusura bakma. Sonra nasıl yapılıyordu buradan? Efektler mi? Efektler. Yeşil ekranı seçiyordum değil mi? Buradan Merkür'ün tüm röntgenlerini falan her şeyini size açacağım. Merkür büyüdü böyle. BSP Ceren teşekkür ederim. Yani diğer odada şu an ben gösteriyorum da şu an mamasını yiyor. Rahatını bozmaya gerek yok. Gideriz birazdan zaten yanına. Ondan sonra nerede ya? Efektlere mi geliyordu? Bulamıyorum. Efektler. Bu röntgeni hiçbir şey yok. Şöyle bakın. Röntgeni bu. Yandan falan her şekilde var yani. Bakın Merkür yazıyor burada. <laughs> Yani gerçekten bu açıklamayı yaptığıma inanmıyorum. Cahil insanlarla uğraşmak biraz zor. Ama yapacak bir şey yok. Bilgilensin yani onlar da. Tamam. Şimdi bunları kapatıyorum. Artık ojemi sürebilirim.
Tabii sürmeden önce silmemiz lazım.
Yeni duş aldım, saçlarım da ıslak dedim, bir yayın açayım size. Hoş geldiniz 9000 kişi. Hoş geldiniz. Yine ben dün bunun açıklamasını yaptım.
Kanka.
Aşkım.
Şundan. Bu kapalı mı?
Şarjım bitti. Ne oldu? Şurada telefon.
Şato geldi mi? Bilmiyorum ki. Yeni geldi o hediyeler. Ben çok yayın açmadım ama bugün uzun bir yayın yapacağım. Ceren'in avokadosu. Çok teşekkür ederim. Elimde aseton vardı, o yüzden yaktım. Peki niye efkardayız kanka?
Efkarlı değiliz.
Tamam. Şunu açayım. Yıkılmam asla aç. Ama ses emin misin? Tamam mı şu an? Hı hı.
Ama bu senin.
Evet kapanır. Abla koltuk aldım. Evet koltuk aldım aşkım. Salı günü geliyor. Ev vlogu da salıdan sonra gelecek. Sorunlar doldu. Bir para yağmuru geldi. Dilara çok teşekkür ederim aşkım. Bir tanesin. Arda'cığım çok teşekkür ederim. Arda'yı hatırladım. Arda her yayınımda böyle destek olanlardan. Şimdi arkadaşlar ben dün bu konu hakkında bir açıklama yaptım. Nisa'cığım çok teşekkür ederim. Bir açıklama yaptım ama yeniden açıklama yapmak zorundayım. Çünkü hala görüyorum bu yorumları. Bu yorumlar olmaya devam ettikçe de mecburen bir şekilde hep söylemek zorunda kalacağım. Mesele zaten yeniyken ben yeniden açmak istiyorum. Ekran görüntüsü falan da alıp atabilirsiniz. Şöyle Ezgi ablayla aramızda ses tamamen kısık mı?
Şarkının sesi.
Aha.
Açık açtım.
Tamam. Şöyle Ezgi ablayla aramızda hiçbir sorun yok. Benim sadece bir hatam vardı. Onun kitabını çıktıktan 2 gün sonra paylaşmam ama benim bu süreç içerisinde Merkür'le falan hani uğraşıyordum. Ondan sonra Bursa'ya gitmiştim. Tabii bir 10 saniyemi ayırıp bir story çekip 15-20 saniyemi ayırıp bir story çekip atabilirdim. Ama bu dönem içinde gerçekten kötü hissediyordum ben kendimi. Toparlanamıyordum yani. Yaptığım orada bir hata var. Ezgi abladan da özür diledim bu konu hakkında. Onun dışında Ezgi ablayla aramız kötü değil. Çünkü paylaştığımız o kadar güzel anı var. Paylaştığımız o kadar güzel şey var. Aynı yerde yattık, kalktık, yedik, içtik. Yani onlara karşı benim hala sevgim ve saygım var ve bu bitmeyecek yani. O yüzden beni destekleyen insanların CFC özellikle hani ben şey görüyorum mesela benim fan sayfalarım, Mineciğim teşekkür ederim öpücük için. Benim fan sayfalarım, ha?
Çıkmıyor.
Çok teşekkür ederim para yağmuru için. Benim fan sayfalarım Ezgi ablalara falan gidip kötü yorumlara linç atıyorlar. Lütfen böyle bir şey yapmanızı istemiyorum. Çünkü onlar benim kötü zamanımda yanımda oldular. Ve ben böyle şeyleri görünce gerçekten üzülüyorum ve bu bizim aramızdaki ilişkiye de zarar veriyor. Yani az çok. O yüzden böyle bir şey yapmanızı istemiyorum. Beni zaten biliyorsunuz.
Çok şampanya işte arkadaşlar.
Yani ben burada her şeyi söylüyorum size. Ne olursa ne biterse, kötü veya iyi. Bu şekilde düşünüyorum. Ezgi ablayla aramızda bir sorun yok. Sadece biz uzağız. O Antalya'da yaşıyor. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Tabii gidip geleceğiz yine. Yani birbirimizin yanına. Ama bu süreç içerisinde bizi yan yana görmüyorsunuz. Bu aramızın kötü olduğu için değil. Böyle. Sonuna kadar değil, sonsuza kadar CFC. Anlayışınız için de çok teşekkür ederim ayrıca. Tüm konular hakkında. Boyum kaç? Kanka benim boyum kaç?
1.70, 1.67.
1.10. <gasps> Benim boyum 1.70 falan olabilir.
Arkadaşlar
Şeydim kanka, en son 1.68'dim.
1.70.
1.70 olmuşumdur çünkü ben ne zamandır boyuma bakmadım.
Aa, çıkmıyor.
Benim ojelerim çıktı. Of, kanka törpü yok. <gasps> Sen oje süreceksin değil mi yine?
Getireceğim.
Şey, <laughs> hep de seni kaldırıyorum kız yayındayım diye.
Ne yapacağız?
Şey var ya, yok yok, hem törpü hem de kanka altına oje koruyucu.
Törpü.
Biliyor musun onu orada hemen? Oje koruyucu hiç, evet şey.
Şeffaf mıydı? Nerede? Orada.
Aha, o ojelerin orada aşkım. Sen de sür yani ondan. Bir de istediğin ojeyi de al.
Getireceğim.
Şimdi sürelim.
Şunu bir çıkartabilsem.